Muazzam yemek tariflerinden herkese merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir çorba tarifiyle geldim. Çorba böyle tarhana çorbası desek değil, ezogelin desek değil, e, ikisi karışımı bir şey. Adını hiç bilmiyorum. Bu çorbayı annemden öğrendim. Muhtemelen o da adını bilmiyor. E, tamamen doğaçlama yapılmış bir çorba olabilir. Fakat tadı çok güzel oluyor. O yüzden size annemin bu özel çorbasını paylaşmak istedim. İlk olarak tenceremize birkaç yemek kaşığı kadar yağ ilave ediyoruz. E, bu vereceğim ölçülerle yaklaşık olarak beş altı kişilik çorba çıkıyor. Daha sonrasında bir yemek kaşığına tekabül edecek şekilde, e, ben biber ve domates salçası kullandım. Siz isterseniz sadece domates salçası da kullanabilirsiniz. E, yağımızın içerisinde, e, salçamız güzelce kokusu çıkıp kavrulana kadar pişiriyoruz. Daha sonrasında nane, pul biber ve tuz ilavesi yaptım ben. E, nanemizi birazcık böyle kokusu çıkana kadar kavurmamız gerekiyor. Ama eğer acı istemezseniz, çünkü benim yaptığım çorba biber salçası ve pul biberinden dolayı biraz acıydı. Biz böyle seviyoruz. E, pul biberi kullanmayabilirsiniz. Daha sonrasında yaklaşık, e, beş altı su bardağı kadar su ilave ettim. Suyun bir tanesinde kemik suyu kullandım. Tavuk suyu da olabilir, normal su da olabilir. E, suyumuz kaynamaya başlayınca da içerisine bir yemek kaşığı pirinç, bir yemek kaşığı bulgur, bir buçuk yemek kaşığı da mercimek ilavesi yaptım. Ve güzelce çorbamızı böyle özlü olana kadar pişmeye bırakıyoruz. Altını kısıyoruz. O bir taraftan güzel bir şekilde pişiyor. Diğer taraftan da tarhanamız var. Tarhanamızı da, e, dört yemek kaşığı kullandım ama siz kendi tarhananızın yoğunluğuna göre bunu ayarlamanız gerekiyor. Bazıları çok hızlı koyulaşıyor. E, tarhanayı da annem yaptı bu arada. Bu tamamen annem çorbası oldu. Tarhanayı da bir su bardağı suyla, sıcak suyla güzelce açtım ve bir kenarda beklettim. Çorbamızın içerisindeki pirinçlerimiz ve bulgurlarımız yumuşayacak. E, mercimeklerimiz de hemen hemen yok olacak şekilde iyice pişiriyoruz. Güzel bir şekilde bir özlü bir çorba olması gerekiyor.
Daha sonrasında çorbamıza tarhanamızı ilave ediyoruz. Ben içerisine bir diş sarımsak ilave ettim, rendeledim. Ve gene annemin kurutmuş olduğu böyle yeşil, kırmızı, acılı, tatlılı biberler vardı. O biberlerden de ilave ettim. Ve güzelce tekrar kaynamaya bıraktık. Tarhana çorbası biraz kaynadıkça güzelleşen bir çorbadır. Hele sarımsağı attıktan sonra bir miktar kaynatmamız gerekiyor ama altı hep kısık ateşteydi. Ee, çok güzel, çok lezzetli bir çorba oluyor. Ben bu çorbayı çok seviyorum. Denemenizi de tavsiye ediyorum. Gerçekten böyle evde e, minik minik şeylerimiz kaldıysa işte biraz bulgur, biraz mercimek gibi bunlardan böyle güzel bir çorba elde ettik. Beni buraya kadar izlediyseniz videolarımı beğenip kanalıma abone olup küçücük de olsa bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Evet, şimdi çorbamızın servisine geçelim. Bakın çok güzel, e, özlü bir çorba. Tadı da gerçekten güzel oluyor. Sizi çorbamla baş başa bırakıyorum. Evet, bugünlük de videom buraya kadar olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.